Borç, insanlık tarihi kadar eski bir kavram. İlk uygarlıklarda bile insanlar birbirine tahıl, altın veya mal borçluydu. Zamanla borç, ekonomik sistemlerin temel taşlarından biri haline geldi. Ama borç her zaman kötü değildir.
İyi borç, seni gelecekte daha iyi bir noktaya taşıyacak yatırımdır. Örneğin, ev almak için kredi çekmek ya da eğitim masraflarını finanse etmek. Bu borç sana değer ve fırsat kazandırabilir.
Kötü borç ise sana bir şey katmayan, sadece tüketim için yapılan borçtur. Lüks alışverişler, gereksiz harcamalar için çekilen krediler buna örnektir. Zamanla faiz yükü artar ve seni aşağıya çeker.
Modern ekonomilerde borç kaçınılmazdır. Devletler de borçlanır, şirketler de, bireyler de. Önemli olan borcun senin için bir araç mı yoksa zincir mi olduğudur. Kısacası borç seni büyütebilir de, küçültebilir de. Onu nasıl kullandığın senin geleceğini belirler.